Uyandığın yeri bilmiyorsun. Nasıl kandım sana, aşkına, dostluğuna, gözünden anlarım ihanet yolun sonunda. Deliyim ben deliyim, bile bile bekledim. Ben seninle en güzeli konuşmadan gitmeliyim. Deliyim ben deliyim, bile bile bekledim. Ben seninle en güzeli konuşmadan gitmeliyim. Sakladım seni kalbimde, en derin, en sevgili yerimde. Sen rahat edemiyorsun, uyandığın yeri bilmiyorsun. Nasıl kandım sana, aşkına, dostluğuna, gözünden anlarım ihanet yolun sonunda. Deliyim ben deliyim, bile bile bekledim. Ben seninle en güzeli konuşmadan gitmeliyim. Deliyim ben deliyim, bile bile bekledim. Ben seninle en güzeli konuşmadan gitmeliyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anlat bize, anlat. Şimdi Alişan diyor ya değiştirdi imajını falan diye.
Evet. Halbuki hiç alakası yok.
Halbuki hiç alakası yok.
Hep aynıyım.
İçeride anlattı.
Gözlük de bu gözlük gözlük.
Aslında bu gözlük başka bir kıyafete aitmiş ama tabii bende de var aynı tembellik.
Çağla biliyor.
Kıyafeti denemeden aldığı için içeride problem olmuş.
Kıyafet.
Gözlüğü de o kıyafete göreydi aslında, böyle mi?
Aynen. Ama bunlar için stres yapmıyoruz artık.
Ya geç, bunlar fani şeyler.
Bunlar falan.
Bunlar fani.
Şarkını bulmuşsun. Şarkını bulmuşsun.
Kıyafeti denemezsen
Deliyim ben deliyim diyor.
Şarkını bulmuşsun canım.
Harika Avcı söylerdi eskiden.
Deliyim ben deliyim şarkısı sana
Evet.
Kimin şarkısıydı?
Güzel. Güzel şarkı.
güzel. Hayır sözleri diyorum tam.
Eskiden Harika Avcı söyledi ilk bunu, değil mi? Öyle hatırlıyoruz yılları. Ne yapıyorsun sen orada bakayım?
İlk o söyle.
Ne yapıyorsun?
Hayır şarkını bulmuşsun diyorum da o yüzden şey yapma.
Ha, deli.
He.
Yok aslında bu cover bir şarkı. Albüm değil.
Böyle programda söylemek için.
He.
Ha.
Peki
Hadi sözler biraz sana gitmiş sanki yani.
Gitmiş hayatım, evet. Sen çok güzeldin demin, çok aklı başındaydın, sorma.
<laughs>
Her gün program yapmaktan mı oldu böyle?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hareketlerde bir fazla şey gördüm ben.
Alişan mı?
Ya yok canım, o yüzden.
Artık rahatladı.
Coşturmak için.
Şaka yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Öyle olması lazım. Şaka yapıyorum.
Canımsın. Sen ne yapıyorsun?
Sabahları insanlar sizin sayenizde güne güzel başlıyor. Yeni albümün çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Yeni düetin. Çok değişik bir
Teşekkür ederim.
Değil mi?
fikir.
Canımsın, teşekkürler.
Senin albümde neler var? Onu bize birazcık anlat.
Çok mantıklı olmuş. Çok değişik. Vallahi yani bayıldım.
Değil mi? Çok güzel.
Evet. Benimki güzel oldu. Yıldız Hanım'a teşekkür ediyorum. Bütün ne kadar işte desteği varsa bana yapabileceği, stüdyoya gelmek, şarkıyı okutturmak, işte ilgilenmek, aramak, hepsini yaptı.
Hepsini yaptı. Tam destek oldu.
Yıldız Tilbe bir diva çünkü zaten, bunu söylememe gerek yok. O zaman da işte ben öyle bir talepte bulunmamıştım. Güzel bir şarkı hediye etti falan filan. Onu daha yeni canım istedi söylemek.
Sen
Yoksa bundan önce bitmişti zaten. Geçen yaz sonuna kadar bitmişti, evet.
Ha, çoktan bitmişti. Aa, bitmişti, şu anda nasip oldu. Ha.
Bana şöyle geldi de çıkarmadım. Sanki insanlar televizyon izlemiyor gibi geliyor bana.
olur mu kız?
Yazdan beri.
Öyle mi? Yok.
Bilmiyorum.
Niye yazdan beri?
Programlar kalkıyor, <laughs> sizinki hariç. Diziler kalkıyor, başlıyor. Programlar başlıyor, bitiyor.
Belki dizilerin izlenme oranında biraz düşüklük olabilir mi? Alişan daha iyi olur.
Hayatım bayağı bildiğin gibi değil.
Daha iyi bilir bunu.
Sanki müzik de dinlemiyorlarmış gibi geliyor bana.
Yok yok öyle deme.
Sanki televizyonda izlemiyorlarmış gibi. Hayır, bu yeni oldu bana. Bunu böyle yeni hissettim.
Güzel müzik, güzel müzik, kaliteli müzik her zaman izleniyor.
Bu yıl hissettim.
Her zaman dinleniyor.
Bilmiyorum. O yüzden hissedemedim.
O yüzden geciktirdin.
Geciktirdim ama şu anda istiyorum. Klip, evet, klip çekeyim diyorum.
İçinden geldi ve
Albüm çıksın diyorum. Ve dediğim gibi Yıldız Hanım'ın emeğinin biraz da fazla oluşu mantıklı hareket hani hissettiriyor.
Bir şey diyeceğim.
Bak, ben bakıyorum öyle geliyor.
Hissettirdi sana.
Bir şey diyeceğim.
Seyredilen şeyler kalkıyor.
Sen Sabah'ı okudun mu?
Sabaha da var, evet.
Sabah'ı okudu biliyor musunuz?
Sabaha da var.
İbrahim Tatlıses'in benim ilk söylediğim türkü.
Ya dinleyecek miyiz bugün?
Dinleyeceğiz.
Süper.
Ama Yıldız Hanım'ın şarkısında yani öyle böyle değil. Çok beğeneceksiniz.
Hangi şarkısı?
Yeni şarkısı Git Git Gör Gününü.
Yeni şarkısı.
Evet.
Hii, acaba dinlesek mi onu?
İnşallah.
İnşallah bugün hayırlısıyla.
Birazdan.
Ha, bugün dinleyeceğiz.
Evet, merak ettirelim biraz.
Tamam.
Hemen değil.
Beğendi mi okumanı?
Bayağı bir merak ettirelim. Çok uğraştım ben.
Ya.
Yani hem onun gözüne girmek için hem onun bana hani öyle bir şey yapması durup dururken ben hem çok tabii sorumluluk sahibi oluyorsun.
Peki çok ağırlık yaratmıştır sende değil mi? Yükü.
Bir de şöyle bir şey var. Tabii ki her sene biz albüm yapmak zorundayız, single yapmak zorundayız ama onun planını yapıyoruz önceden. Mesela geçen yıllarda Nazan Öncel'le bir düet yapmıştım.
Sen çok iyi isimlerden şarkılar aldın.
Evet, böyle bunu hiç düşünmeden oldu.
Yani ilişkilerin bu anlamda iyi olması gerekiyor mu sence?
Hiç düşünmeden oldu bu.
Ya mesela Yıldız Tilbe'den şarkı alabilmek yani kolay bir şey değil. Senin ilişkilerinden dolayı mı hani böyle özel ve önemli isimlerden şarkı alabiliyorsun?
Şimdi ben o zaman da bir şey yoktu kafamda. Mesela bundan 3 sene önce Nazan Hanım'la tanışayım dedim. Hani ben öyle bir sanatçının şarkılarını çok dinlediğim için öyle bir kadını tanımak istedim. Yanına gittiğimde hiç şeyim yoktu yani. Hani şarkı almak ya da şarkı istersem ayıp mı? Yani böyle korkuyordum yani.
Peki bir şey diyeceğim.
İlk zamanların verdiği şey. Hani belki vermez.
Tedirginlik.
Olabilir.
Tarkan'la falan çalışan bir kadın.
Ya bir konuşuyor, bir izin ver ya.
Laf laf üstüne biner mi Alişancığım? Söyleyeceğimizi unuturuz o zaman.
Ay sorunumu unutacaksın. Bir iki dakika kadın konuşuyor.
Başka bir şey diyecek.
Al.
Neyse tamam hadi onu bitirsen.
Hayır, konuşmuyorum.
Geçti artık, bitti.
Gel buraya gel, gitme gel
Geçti artık.
Soğuttun, sohbetten soğuttun insan.
dur dur. Ha bir şey diyeceğim. Hani bu şey olayından sonra Bülent Ersoy şova gittikten sonra yaşanan bir takım şeyler oldu falan filan.
Den sonra tabii ben ne single çıkartmayı düşünüyorum ne albüm yapmayı düşünüyorum. Yıldız Hanım'ın bana bu şekilde yaklaşmasından bahsediyorum. Yani hiç programımızda yoktu
Şey verdi belki de sana.
Korktun mu?
böyle bir şey.
Korktun mu Yıldız abladan bir tepki alacağın gibi hani?
Hayır, tam tersi ben şey oldum, hani üzüldüm, özür dileyim dedim. En sevdiği şarkısı. Teknik hatalar falan. Teknik hata olmasa da ben ister okurum ister okuyamam yani milletin beğenisine kalmış. O benim hani sanat hayatımda zarar verecek bir şey değil. Ben hani çok iddialı şarkıcıyım.
Sen en azından.
Pop müziğin en iyi seslerindenim falan demiyorum. Hani isteyen beğenir, isteyen beğenmez. Demek istediğim o öyle olduğu için ben hani iyi bir zamanda çıkartmak istedim. Öyle bir şeyden sonra ne derler?
Kendi modunun yüksek olduğu bir anı kolladın aslında diyebiliriz.
Evet, öyle bir dönemden sonra hani bir şarkı almak ya da bir insanın sizi düşünmüş olması sorumluluk sahibi yapıyor. Bu yüzden bakalım beğenecek misiniz? Çok da abartmayalım. Aman derler, iyi ki bir şey almış yapmış.
Ama ne güzel heyecanı paylaşacaksın bizle yani burada. Önemli olan bu.
Evet. Tabii canım, Ali'ye baksana, kendi programında seni kullanıyor, evine yolluyor falan, kasetinin reklamını yaptırıyor.
Peki canlı yok kız. Ben konuktum da o yüzden benim haberim yok.
Onun haberi yoktu. Ben onun için her şeyi yaparım. Öyle deme.
Ay dur bir daha, hayır, hayır. Biz de yapalım yani arada bir, ne olacak? Ali her gün yapıyor.
Şey diyeceğim. Canlı canlı şarkı okumaya ondan sonra böyle tövbeli misin? Okumayacaksın mı artık? Ya da istediğin ses sistemi olmadan.
Yo, ben bak şöyle bir şey var bu perşembe. Bugün ne günlerden?